Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Ada Masalı'nın 7. bölümünün kamera arkasından işte Ayça Ayşin Turan'ın yeni karelerini sizlere sunuyorum. Gördüğünüz gibi sete devam eden Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem kamera arkası setten karelerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.